Selamun aleyküm değerli arkadaşlar. Kanalımdan, mutfağımdan kucak dolusu selamlar, sevgiler. Herkesin kurban bayramı mübarek olsun. Allah'ım nice nice e, bayramlara erdirsin inşallah. Kurban olduğum Allah e, herkesin kurbanını kabul etsin. Kesenlerin kurbanını kabul etsin. Kesemeyenlere de Rabbim nasip eylesin inşallah bir an önce. Arkadaşlar bana e, gelen, biz pay deriz bilmiyorum. Böyle kesenler pay gönderir. sekiz kilo e, etim oldu arkadaşlar. Kemiklerini ayırarak sıyırdım. E, onları ben e, kıyma yaptırdım. İnşallah bunları dondurucuya atacağım. Nasıl yaptığımı da göstereceğim. E, ne demişler atalarımız? Sakla samanı gelir zamanı. Şimdi ben bunları böyle top yapacağım. Bu topçukları Ebrar dolduracak buna. Sonradan da düzelteceğim inşallah arkadaşlar.
Koyayım mı?
Aha. Şimdi böyle topçuklar yapacağım arkadaşlar. Bu şekil. Böyle e, mesela e, bu şekil koyuyorum arkadaşlar. E, mantı yaparsak iki tane çıkartırım. Yemek yaparsak bir tane. Böyle az az koyacağım inşallah. Çünkü e, bunları arkadaşlar kavursam hemen bir, bir iki seferde biter.
Anne bana bir tane daha.
Ama böyle yaparsam bir seneye kadar gider inşallah.
Hı. Bir sene daha fazla gider canım.
Hı, böyle.
Her yemekte bir tane kullanırsam bayağı bir fazla çünkü.
Bu. Buyurun Ebrar. Ebrar da yardımcım. Ablası da kameramanımız arkadaşlar.
<laughs>
Tripodumuz kırıldı. <laughs> Sedef'le tekrar başladık çekime. Böyle. Bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Keyifli sesi var.
Şimdi e, al Ebrar. Bunları şöyle Sedef burayı göster arkadaşlar. Ben bunları nasıl yapacağım? Böyle yapacağım ki dondurucuda yer kaplamasın. Bu şekil. Güzelce basacağım. Hem de böyle yaptığım zaman arkadaşlar çabuk çözülüyor buzu. Dondurucudan çıktığı zaman böyle küçük boy poşet aldım. Dondurucudan çıktığı zaman çabucak böyle ince olduğu için hem dondurucuda yer kaplamıyor hem de ince olduğu için çabucacık çözülüyor buzu. Şimdi ara verebilirsin. Arkadaşlar böyle paketledim. Yer, buzlukta yer kaplamaması için. Burada sekiz kilo kıyma var. Ve böyle incelttiğim için, bu şekil yaptığım için yer kaplamadı. Hem de buzluktan çıktığı zaman ince olduğu için hemen çözülüyor.
Evet, bunları da böyle sedefe yaptırttırdım. Arkadaşlar çalışıyorum, biraz yoruluyorum. Kollarımda can kalmıyor akşam gelince. Birine doldurtturdum, birine incelttirdim. Evet. sekiz kilo kıyma var arkadaşlar. <laughs> Ebrar durdurttu.
Ah yavrum ya. İyisin değil mi Tuana?
Durdurttur. Arkadaşlar Ebrar da taburedeydi. Yavrum bana tabureden yardım ediyordu. Tabure kırıldı, <laughs> düştü.
Evet, böyle oldu.
Evet arkadaşlar, sekiz kilo bakar mısınız? Az yer kaplayacak ama öyle koysaydım çok yer kaplayacaktı. Şimdi bunu bir eyvah. <laughs> Bunu bir kenara alıyoruz. Arkadaşlar bahçemizden böyle asma yaprağı topladım. Bunları da dondurucuya koyacağım. Bir kilo kadar vardı. Böyle yarım kilo kadar, yarım kilo kadar arkadaşlar yarısını iki poşete yapacağım. Ama sararken bunları Sedef saracak. Değil mi Sedef? Çünkü ben işteyim.
Artık tüm gün boyunca oturur sararım.
<laughs>
Ciddi anlamda tüm günümü alıyor.
Çünkü, çünkü Şengül artık çalışıyor. Bir iş kadını.
Saracak, saracak derken
Sen seviyorsun ya aşkım üzüm yaprağını.
onun sarması mı?
Bunları da böyle arkadaşlar katlamadan koyuyorum ki yer kaplamasın. Böyle ikiye böleceğim. İki poşette bunları yapacağım. Böyle. Yarım kilo, yarım kilo, yarım kilodan neredeyse bir tencere çıkar. Şunda biraz daha fazla herhalde. Kapımızın önünde asma var arkadaşlar. Yaprağı da çok böyle, bakar mısınız, böyle incecik. Ben bunları suya soktum, çıkarttım.
Ne zaman topladın anne?
Ee, sarması çok güzel oluyor.
Ne zaman topladın?
Ne zamanla dün işten gelirken topladım aşkım. Baktım büyümüş. Heh. Bak, baktım büyümüş.
Kaç yıl önce toplamıştık hatırlamıyorum ama.
Bunları da böyle yer kaplamaması için arkadaşlar böyle bunları da dondurucuya koyuyorum. Bunlar da böyle fazla kaplanmadığı için dondurucudan çıktığı zaman çabucacık çözülüyor. Evet. Bakar mısınız? İşte bunlar böyle dondurucuya girecek. Arkadaşlar böyle gülhatmi tohumu topladım. İnşallah bunları Eylül ayında kuruttum böyle. E, tohumlarını çıkartıyorum.
Bir iki ay mı oldu?
Bunları Eylül ayında ekmeyi düşünüyorum bahçeye arkadaşlar. Bakalım olduğu zaman da sizlere göstereceğim. Böyle bunların tohumlarını
Ben de yardım edeceğim ha.
Mı var?
Gösterse de gülhatmi tohumu. Burada pembe var, mor var. Bayağı bir e, değişik renk topladım. Beyaz var.
Ben de çıkartayım.
Bakalım inşallah olur. Ek, ekmeği düşünüyorum. Ekmeği bahçeye.
Ben de çıkartacağım anne.
Böyle açınca da eğer ki öyle hayal ediyorum sizlere göstereceğim. Böyle Ebrar çöplerini buraya koyuyoruz. Poşet.
Tamam ben bu taraf.
Poşete.
Ya elini çek.
Bu, bayağı bir topladım arkadaşlar. İnşallah biri çıkmasa biri çıkar.
Bayağı bir de tohumları var.
Evet arkadaşlar şunu göstersene Sedef. Telgraf çiçeğime bakar mısınız? Yakından göster.
Ay, elim acıyor.
Telgraf çiçeğim çok büyüdü arkadaşlar. Böyle iki çeşit bir araya ektim. Bakar mısınız? Böyle koltuğun şeyine kadar indi. Burası balkon. Geçen yıl arkadaşlar canlı yayın yaparken bunlar küçücüktü. Bakar mısınız? Çok güzel.
Hatırlamıyorum küçük olduklarını. Küçük değiller ya.
Evet.
Bakın çok güzel. Şimdi ben böyle bir şey çık.
Çıkartabiliyor musun Ebrar?
Ve çıkartıyorum bak.
Ha, burayı çıkart. Arkadaşlar büyümem için kanalıma desteklerinizi bekliyorum inşallah.
Sen zaten büyüksün.
<laughs> Kanalıma bol bol yorum yaparak, videolarımı izleyerek desteklerinizi bekliyorum canlar.
Ha arkadaşlar kanal demişken. Neyse.
Ay o ne? Ay kocaman.
<laughs>
Korkma korkma kelebek. Büyük.
Öyle kelebek mi olur ya?
Evet arkadaşlar kelebek girdi balkona. Sedef sen.
Arkadaşlar anne, annemin kanalına abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
<laughs> Bu ne?
Sen, korkma. Sen öyle yaparsan çocuk korkma.
Ay anne.
Kelebek bu bir şey yapmaz ki. Aa, kondu.
Çok kısıldı boynum. Ay boynum ağrıdı.
Tamam. Kondu kondu. Bir şey olmaz.
Nereye?
Arı değil bir şey değil. Kelebek ışığa geldi.
Kocaman.
Balkonda perdesi çekil ama. Evet kurumuş. Kimisi böyle yeşil ama arkadaşlar dedim kuruyunca.
İçinden böyle bir şey çıkıyor. Bunlar tohum.
Evet tohum böyle. Bunları ayıklayacağım inşallah.
Böyle dikkatli bakarsanız halkacıkları var. Böyle.
Evet arkadaşlar çalıştığım için pek video çekemiyorum. Kusuruma bakmayın inşallah ama videolarıma da desteklerinizi bekliyorum. Benim de elim değdiği müddetçe arkadaşlara destek olmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Bu.
Bu gül hat hatmini kurutuyorlar arkadaşlar. Çok heves ediyorum. Bizim köyde hep böyle dağlarda, bahçelerde hep kendiliğinden çıkardı bu gül, gül hatmi.
Gül hatmini de e, bizim mahallede bulduk.
Bu, bak burada da böyle kurumuş.
Mahalle değil, bahçe mübarek.
Dolu dolu evet.
Yani.
Her yerde var. İnşallah Allah izin verirse seneye benim bahçemde de olacak.
Anne bunu da mı çıkartacağım?
Arkadaşlar, evet, Gülhatmi tohumlarımızı ayıkladık. Bu kadar Gülhatmi tohumumuz çıktı. İnşallah bunları bahçeye ekeceğim.
Gerisi çürük.
İnşallah olur arkadaşlar. Bakalım, bir hevesle bunları topladım. Bahçeme ekeceğim bunları inşallah. Bayağı bir,
Yarın eker annem. Kesin.
hayır yarın değil inşallah Eylül ayında yağmurlar başlayacağı zaman ekeyim ki güzel çıksın. Bugünlük de bu kadar. Hepinizi en güzel yere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Like'larınızı bekliyorum.
Görüşürüz.